Takımın kalesini, kalecisini kontrol ettikten sonra maçın başlama düdüğünü çalıyor ve Samsunspor takımı oyuna başlıyor. Şimdi Özgür kaleciyle karşı karşıya kalırsa tehlike. Kaleciyle karşı karşıya Özgür vuruyor, doğrudan top Soner'in avuçlarına gidiyor. Bu da karşılaşmanın 5. dakikasında. Sol kanatta Sakıp, boş pası isabetsiz. Murat kazanırsa bir karşı atak şansı. Şimdi Adilovic Musa Sinan'dan aldı. Musa Sinan kaleciyle karşı karşıya. Metin Musa Aydın'a vurdurmuyor son anda Batuhan. Taha, Musa ve bu arada Cafer Can'a kırmızı kart. Aşırı güç kullanma düşüncesinde Alper Ulusoy bu faulde. Bunu ciddi bir faul olarak değerlendiriyor. Cafer Can'a kırmızı kart gösteriyor. Evet, bu arada Tavşanlı Linyitsporlu futbolcuların bu karara şiddetle itirazları var. Ve top yan filelere gidiyor ve karşılaşmanın 44. dakikası Taha'nın golüyle 1-0 öne geçiyor Tavşanlı Linyitspor karşısında Samsunspor takımı. Adilovic duvar oldu Musa. Sol kanatta Ahmet Burak, yerden pası Musa, gol pozisyonunda Musa vuruyor, kaleci Metin için rahat bir top. Luciano serbest vuruşu kullanıyor. Penaltı noktasına yüksek bir top. Ekigo oyuna girer girmez topla buluştu. Derin bir top, Musa yakalarsa tehlikeli. Şimdi Umar 2'ye 1. Musa tekrar Umar kaleciyle karşı karşıya ama son anda topa müdahale ediyor Hakan. Zafer derin oynadı. Musa Aydın. Umar. Umar kaleye vurabilir. Kaleye vuruyor ve yandan avuta gidiyor top. Luciano doğrudan kaleye vuruyor. Kaleci Soner avuçlarının içiyle topu kornere çeliyor. Riske girmiyor. Umar, Musa gol pozisyonunda, Musa gol pozisyonu, kaleci Metin ve top filelere gidiyor. Yardımcı hakeme bakıyorum. Offside işareti var ve daha önce bir ihlal söz konusu olduğu için de tabii ki hakem gol kararı vermiyor Samsunspor takımının. Ve bu arada da Alper Ulusoy karşılaşmanın bitiş düdüğünü çalıyor.